Herkese merhaba. Bugün uzun süre başımın belası olan I T Band sendromundan nasıl kurtulduğumu anlatacağım arkadaşlar. Öncelikle I T band nedir? I T band, leğen kemiğinizin dış kısmından dizin dış kısmına kadar olan bir banttır. Yürümenin farklı safhalarında kalça kemiğini kalça oyuna stabil eden bir kastır arkadaşlar. Peki nasıl ortaya çıkar? E, düzensiz antrenman yapıyorsanız, inişli çıkışlı parkurlarda çok fazla zaman geçirdiyseniz, koşmanın en önemli şeyi başta ısınma, koşu bittikten sonra soğuma yapmıyorsanız ki benim o yüzden oldu arkadaşlar. Esneme, esneme, esneme çok önemli. Vücudunuza gereksiz yere birden çok hızlı bir şekilde yüklendiyseniz, yani sizin kor kaslarınız, kalça kaslarınız zayıftır ama siz çok hızlı pace'lerle gidiyorsunuzdur. Hani bu vücudunuzu bir şoka sokmak gibi. Hani bir anda vücudunuzun çöküşünü sağlayabilirsiniz. Aslında nedenleri çok. En fazla koşucular ve bisikletçiler yakalanıyor arkadaşlar. Ben de Aralık ayı, Ocak ayında özür dilerim. Yarım maratonda koştum. Adana yarım maratonu asfaltta koştum. Yarış bitti, geldim. Kalçamda inanılmaz bir ağrı hissetmeye başladım. Topallamaya başladım. Bir hafta bekledim geçer diye buz yaptım ama geçmedi. Ben kas sıkışması zannettim. Sonra Erenköy Fizik Tedavi Hastanesi'ne gittim. Devletin hastanesi bu arada arkadaşlar ve spor hekimleri çok iyi, tavsiye ediyorum. Gittim, M R çekildiler. Dediler ki I T band sendromu. Peki ne yapabilirim dediler. Buz tedavisi önerdiler. Uzun süre koşma dediler. Ben de arkadaşlar düzenli olarak buz yapmaya başladım ve bir ay kadar süre koşmadım. Ama koşmak istiyorum, durmak istemiyorum. Yani benim canımı sıkan bir şey. Kırık desen kırık değil, çok sinir bozucu. Başınıza geldiği an anlarsınız arkadaşlar. Ya gelmemesini istiyorum. Gelenler beni anlar. Sonra ne yapayım dedim. Fizik tedaviye başladım. Buradaki kası güçlendirmeye çalıştım. Ben burada hata yaptığımı düşünüyorum. Çünkü zaten kas kısalmış, çekmiş. Ben onu niye güçlendirmeye çalışıyorum? Ben bunu da denedim. Hani yine kendime bu fizik tedavideki arkadaşlara bıraktım. Yine olmadı. Sonra bana dediler ki bu I T band sendromu ile ilgili manuel bir terapi var. Onu dene. Tamam. Bir fizyoterapiste üç seansı aldım. Bir demirle arkadaşlar kasın üzerinden sürekli geçti ve ciddi bir morarma oldu. Tam üç seans yaptırdım. İlk zamanlar iyi geldi ama sonra yine devam ediyor. Koşuyorum ama yine kalçama ağrı vuruyor. Bırakıyorum. Yani ağrının şeyini anlatamıyorum size şu an acısını. Sonra ne yapayım ne yapayım dedim. Artık okumadığım kitap, incelemediğim site, gitmediğim <laughs> hekim kalmadı. Ben pilatesle bunu esnetmeye çalışmaya başladım. Uzun bir süre buna devam ettim. Yaklaşık olarak bir ayda öyle geçti. Sonra ben denedim. Baktım koşuyorum. İlk zamanlar inişli çıkışlı parkurlarda koşmadım. Tamamen düz zeminlerde tempo ağırlıklı yapmaya başladım. Ve yaklaşık olarak şu an beşinci ayımda hiçbir ağrım yok. Yani toplamda belki başta bunu yapsaydım iki ayda bu sorunu çözebilirdim ama benim ayım uzamaya başladı. Yaklaşık dört ay oldu. Şimdi bugün de sizlere elimden geldiği kadar yaptığım hareketleri göstereceğim. Bunları deneyerek siz de belki bu I T band sendromunuzu azaltabilirsiniz.
Ama eğer bu sizin başınıza geldiyse mutlaka önce bir hekime gidin. Yani benim kalçam ağrıyor, dizimin kenarı ağrıyor, ben I T band sendromuyum demeyin arkadaşlar. Bir gidin, bir teşhis konulsun, doktor size önerilerini versin. Ondan sonra benim yaptığım şekilde siz de kendinizi deneyebilirsiniz. Bu hareketleri yapabilirsiniz. Belki size de yararlı olur. Ben bana yararlı olduğu için sizlere bunları paylaşıyorum arkadaşlar. Öncelikle ilk yapmayı size göstermek istediğim hareket sırasıyla foam roller. Siz bence I T band sendromuna yakalanın yakalanmayın. Elinizde mutlaka bir koşucuysanız foam roller olsun arkadaşlar bu arada. Şimdi ilk göstereceğim hareket foam roller'la olacak. Bir matın üzerindeyim. Hangi I T bandım hangi bacağımdaysa. Burada vücudumu dümdüz tutuyorum arkadaşlar. Hizalanmam doğru. Pelvisim de bu tarafa dönük. Yani topa doğru. Tamamen vücut ağırlığımı şu an hissediyorum yan tarafımda. Sadece foam roller'la I T bandın üzerinden gidip geliyorum. En az on kere bunu yapıyorum. Eğer siz bu şekilde yaparken zorlanıyorsanız bir ayağınızı koyun dışına. Baskı biraz azalır ama hareketten bir şey çalmaz arkadaşlar. Hani hiç yapmamaktan iyidir. Bu şekilde ilk hareketi böyle yapabilirsiniz. Bunu yaptıktan sonra aynı hareketi diğer tarafa yapın. Hani sakın benim I T bandımın sadece bu bölgesinde var, ben oraya yapmayayım, ben böyle bir şey yapmayın arkadaşlar. Her şey vücudumuza dengeli olmak zorunda. Diğer tarafa da yaptığınızı varsayıyorum, videoyu uzatmamak için. Sonra foam roller'ı bacaklarımın altına alıyorum. Sadece gidip geliyorum. Yine dizime kadar kalçamda. Bunu da yaklaşık bir on kere yapıyorum. Sonra tamamen üstüne yatıyorum. Bu şekilde yine sadece gidip geliyorum. Yani bunu da on tekrarlı aralıklarla yapabilirsiniz. Bu foam roller'la yaptığım arkadaşlar. Aynı zamanda foam roller'ı yine önüme alıyorum. Dizimi üzerine yatırıyorum. Ve diğer ayağımı uzatıyorum. Sadece yaptığım bu. Bu inanılmaz derecede kalçayı esnetiyor arkadaşlar. Kalça kasından I T bandıma kadar şu an acıyı hissediyorum. Böyle on saniye aralıklarla beş set yapıyorum. Aynı şekilde bu taraftan da görmenizi istediğim için diğer tarafa da alıyorum. Aldım ayağımı. Uzatıyorum bacağımı. Mümkün olduğu kadar, gidebildiği kadar yine esnetiyorum. Burada da zaten ağrıyı hissediyorum arkadaşlar. Sonra foam roller'ı bırakıyorum.
Bu hareketi bana Aykut Çelikbaş'ta paylaşmıştım. I T band sendromu o bana göstermişti. Şimdi göstereceğimi. Uzanıyorum. Yine hizalanmam düz. Yine kalçam düz, stabil. Bacağımı kaldırıyorum. Elime alıyorum. Arka taraftan. Bunu bastırıp diğer bacağımla onu aşağı doğru itiyorum. Yine şu an hissediyorum arkadaşlar bandın çekildiğini. Böyle on on beş saniye duruyorum. Sonra tekrar bırakıyorum. Bunu da yine beş set yapıyorum. Yine esnetiyorum. İyice bastırıyorum. Bakın üst bacağımla, yani şu tuttuğum bacağımla diğer bacağımı bastırıyorum. Aynı şekilde diğer tarafa dönüyorum. Orada sendrom olsun olmasın arkadaşlar. Asla bir hareketi tek bir bölgeye yapmıyorum. Yine kendimi hizalıyorum. Bacağımı kaldırıyorum ve bastırıyorum. Bu hareketin de çok faydasını gördüm açıkçası. Bunu da yine on beşer saniyelerle beş set. Yine iyi gelecek bir hareketi gösteriyorum. Yerdeyim. Tek bacağımı alıyorum. Çekiyorum kendime doğru bu. Yine şuradaki esnekliği hissediyorum. Yine bunu dinleniyorum. Tekrar on beş saniye beş set yapıyorum. Sonra diğer bacağımı alıyorum. Aynı şekilde yine çekiyorum kendime. Dinleniyorum. on beş saniye arayla beş set yapıyorum. Zaten yerde ve formülde yapacaklarınız sınırlı arkadaşlar. Ne bu kadarını yapabilirsiniz. Bu kadarı bile sizin için yeterli. Daha sonra da buz tedavisi yaparsınız. Peki şimdi ben bir pilates stüdyosundayım zaten. Pilates'e giden, pilates aletlerine ulaşabildiği kolay insanlar pilates makinelerinde göstereceklerimi de yapabilirler. Aynı zamanda şöyle bir güzelliği var. Evinizde bir koltuğunuzda bile yapabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi size göstereceklerimi. Ama ilki belki biraz zor olabilir. İlkini Reformer'da göstereceğim. Pilates'e gidenlerin hepsinde vardır. Muhtemelen hepsinin erişebileceği yerdir. Zaten siz pilates stüdyosuna gidiyorsunuz. Hocanıza söyleyin, benim I T band sendromum var. Bana yardımcı streç hareketleri gösterir misiniz diye. Bana en iyi gelen hareketlerden biri de buydu açıkçası. Şimdi buradayım, Reformer'dayım. Ayağımı uzatıyorum. Arkaya doğru gerginliği hissediyorum. Aynı zamanda da parmak uçlarımı kaldırıyorum. Şimdi bu I T bandı esneten bir şey değil. Bu hamstringleri, yani arka kaslarınızı aynı zamanda da kalça fleksörlerini esneten bir hareket. Ama bana çok iyi geldi her anlamda. Yani hem I T bandımı sadece mattakilerle yapmadım. Bununla da yaptım, daha çok esnedi. Yani ben daha çok yararını gördüm. Birleştirdim yani. Aslında bu hareketin bir I T bantla bir alakası yok. Ama şöyle bir şey var. Bunu burada yapamıyorsanız bile, hani böyle bir şekilde bir aletiniz yoksa, hani her zaman yaptığımız koşu öncesi hareket var ya arkadaşlar. Şöyle de esnetebilirsiniz kendinizi evde. Bakın yine aynı şekilde. Zaten bu hareketi koşularınızın öncesine ve sonrasına mutlaka ekleyin. Tekrar buraya geldim.
Ve iyice esnettim. Bu esneme hareketleri o kadar önemli ki insanların çoğu yüzde altmış esnememekten sakatlanıyor, aklınızda olsun. Sakın ihmal etmeyin yani, anlatabiliyor muyum? Hani bu çok önemli bir şey arkadaşlar. Şimdi bir diğeri var. Şimdi makineyi bu tarafa çekeceğim. Kadrajda olmadığı için arkadaşlar. Onu da sizlerle hemen paylaşıyorum. Tekrar merhaba arkadaşlar. Şimdi pilates stüdyolarında en sık gördüğünüz barrel üzerinden size bunu anlatmaya çalışacağım. Tekrar en çok yaptığım hareketlerden biriydi. Ayağımı uzatıyorum. Nefes alıyorum. Ayağımı kendime doğru çekiyorum. Arka bacağımı esnetiyorum. Yani tipik bir hamstring esnetme hareketi. Ama şöyle hafif ayağımı, yani dizimi büktüğüm zaman böyle esnediğim an ağrı buradan buraya kadar çekiliyor kaslarım. Bu çok iyi bir esnetme arkadaşlar. İçerideki dizimi de bükmüyorum. O acıyı hissediyorum. Bunu aslında evinizin koltuğunda bile yapabilirsiniz. Koltuğunuz yüksekse hiç sorun değil. Biraz daha öne geliyorum. Komple bacağımı, yani dizimi buraya dayıyorum ve yine kapanıyorum. Yine aynı şekilde ağrı buradan buraya kadar şu an kaslarıma geldi. Esnemeye çalışıyorlar. Bunu aynı şekilde diğer bacağıma da yapıyorum. Yine bacağım düz, dizim bükülmüyor. Büküyorum şimdi dışı yukarıdaki dizimi. Kapanmaya çalışıyorum. otuz saniye arayla arkadaşlar beş set yapabilirsiniz. Sonra komple dizimi buraya dayıyorum ve yine kapanıyorum. Yine aynı şekilde kalkıyorum. Bunu da yine beş set yapabilirsiniz. Yani arkadaşlar aslında şu. Esneme çok önemli bir şey. Elinizden geldiği kadar eğer bu sendroma yakalandıysanız vücudunuzdaki kasları esnetmeye çalışın. Özellikle de I T bandınızı, hamstring ve kalça kaslarınızı, bunları birbirine kombine yapın. Yoksa işte yok ben sadece I T bandını zaten esnetmeniz imkansız. Yani buradaki kası esnetmek için dizinizi bükmeniz lazım arkadaşlar. Kırmanız lazım. Mümkün olduğu kadar ona değen, ona dokunan kasları da esnetirseniz bu işlemi daha çok hızlı yaparsınız. En azından ben böyle kurtuldum. Yani kimsenin de yakalanmasını istemiyorum. Çok zor bir süreçti. İnsan çünkü uzun süre alışkanlık olan bir sporu birden elinden alındığı zaman çok mutsuz oluyor arkadaşlar. En azından ben böyle yendim. Siz ara ara bu hareketleri yapın, buz tedavisi yapın, yine bir doktora danışın. Ara ara deneyin koşmayı. Yani özellikle düz yollarda ilk zamanlar kendinizi çok yormayın. Tabii ki yokuş antrenmanlarına, yani yokuş aşağı koşmalardan kaçının. Sonra zaten zamanla bunun nasıl sizin vücudunuza ilerlediğini ya da ilerlemediğini görürsünüz. Umarım siz de benim gibi çok iyi sonuçlar alırsınız ve tez zamanda kurtulursunuz. Size son olarak önerim şu: lütfen arkadaşlar esnemeyi, antrenmandan sonra soğumayı unutmayın. İnanın bana bir koşucu için hayati önem taşıyor arkadaşlar. Basit gibi görünüyor ama en temel şey size en sağlıklı, en mutlu, en uzun süre koşuyu getiriyor arkadaşlar. Koşunun başında esnemenizi, antrenman bittikten sonra, yani koşunuz bittikten sonra soğumanızı ihmal etmeyin.
En temel, en basit şeydir ama size can kurtarır, hayat kurtarır. Sizin en sağlıklı, en mutlu ve en uzun süre antrenman yapmanızı sağlar arkadaşlar. Buna çok dikkat etmenizi istiyorum. Umarım sakatlık döneminiz hiç olmaz. Ama başınıza sakatlık geldiği zaman da arkadaşlar bununla soğukkanlı bir şekilde mücadele edin. Sakın ağlanıp sızlanmayın veya koşuyu bırakıyorum, doktor bana koşma dedi, yürüme dedi demeyin. Emin olun bir çözümünü bulacağınıza inanıyorum. Sadece sabırlı ve doğru hareketleri doğru zamanda yapın. Mesela benim gibi dört beş aya bu süreci yığmayın arkadaşlar. Elinizden geldiği kadar daha hızlı, daha keskin sonuçlar almak için deli gibi araştırmanızı tavsiye ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki hafta görüşmek üzere. Hoşça kalın.